Evet, ilk sohbet botumuza geldiğimiz zaman sohbet botumuzu hemen size gösteriyorum. Görmüş olduğunuz üzere karakter analizi bir bot yapabiliyorsunuz burada. Kendi karakterinizi oluşturup muhabbet, sohbet edebiliyorsunuz. Buradaki oluşturduğunuz karakteri, analizlerinizi diğer insanlarla da paylaşabiliyorsunuz. Burada görmek istediğiniz uygulamaları, toplum, sohbet, yaratmak gibi özellikler var. Bu yaratmak gibi olan uygulamaları buradan evet, yaratmayı gösteriyorum size. Direktmen buradan görmüş olduğunuz üzere karakter oluşturabiliyorsunuz, oda oluşturabiliyorsunuz, bir personel oluşturabiliyorsunuz. Burada bizim için önemli olan karakter oluştur. Buraya geldiğiniz zaman görmüş olduğunuz üzere karakter oluşturma hakkında bilgiler var. Bu karakter oluşturma ismini buraya mesela İstanbul diye isim verelim. Şimdi buraya selamlaması gerekli olduğu şeyi zaten direkt kendi yazıyor. Arka tarafına da siz nasıl bir karakteri analizine olmasını istiyorsanız o şekilde yazabilirsiniz. Mesela beni Murat her istediğimi oluştursun diye hazırladı. Örnek misal. Şimdi burada bu karakter için görüntüleri oluşturmayı etkinleştirin diyor. Bunun demesinin sebebi de açıkçası şöyle söyleyeyim. Siz buna soru soruyorsunuz. Soru sorunca altta o verdiği cevaba bağlı size resimler gönderebiliyor, gösterebiliyor açıkçası. Buradan direktmen dosya seçe geliyoruz. Dosya seçe geldikten sonra görmüş olduğunuz üzere ekran görüntüsünün buradan bu şekilde ben bunu aktarabiliyorum. Daha önce de bunu yapay zeka uygulamasıyla yaptım. Şimdi burada ayrıntıları düzenle gelişmiş mod diye bir yer var. Buraya girdiğiniz zaman daha da detaylı isterseniz. Şimdi burada ayrıntıları düzenle bölümüne geldiğiniz zaman gelişmiş olarak istediğiniz şekilde içine girip siz detaylı şekilde değiştirebilirsiniz. Ben buradan oluştur ve sohbet edine basıyorum ve bizim karakterimiz oluşturulmaya başlıyor.
Evet. Bakıyoruz hata var mı? Evet. Görmüş olduğunuz üzere canlı canlı siz de hataları görmüş oluyorsunuz. Şimdi neymiş bu? İstanbul misal 3 yazalım. Sırf göstermek amaçlı buradan sohbeti oluştura basıyoruz. Buradan Hatçük 6 yapalım bunu. Örneğin görmüş olduğunuz üzere burada hataları da canlı canlı görmüş oluyorsunuz ve sohbeti oluşturuna bastığınız zaman buradan sohbet botunuz çıkmış oluyor. Sohbet botunu istediğiniz resimde, istediğiniz isimde ve istediğiniz selamlama şeklinde bu şekilde yazabiliyorsunuz ve biraz da konuşalım bakalım bize neler söyleyecek. Merhaba, nasılsın? Örnek yazdık ve bize nasıl bir cevap verecek hep birlikte görüyoruz. Merhaba, iyiyim, sen nasılsın? İşte bu şekilde muhabbet ve sohbetlerinizi istediğiniz şekilde kendi yaratmış olduğunuz botla konuşup eğlenebilirsiniz. Evet, şimdi gelelim ikinci yapay zeka uygulamasına. İkinci yapay zeka uygulaması Pika 1.0 olarak geçiyor. Şimdi bu yapay zekada neler yapabiliyorsunuz? Bu yapay zekada şu anda görmüş olduğunuz görselleri yazarak yapabiliyorsunuz. Mesela aşağıda arkadaş yazmış ve burada karşımıza bu şekilde 4 saniyelik bir video çıkıyor. Burada bu şekilde var. Şimdi buradan aşağıya doğru indiğimiz zaman görmüş olduğunuz üzere sinematik hava efektler demiş arkadaş ve çok güzel bir görsel efekt şeklinde karşımıza çıkarmış. Şimdi ben de şu şekilde bunu şöyle göstereyim size. Hikayenizi anlatın bölümüne geldiğiniz zaman şimdi burada istediğiniz şeyi detaylı şekilde yapabilirsiniz. Ne yazalım? İstanbul Ayasofya'da simit yiyen turistler yazalım. Turistler. Sinematik tik bir modda olsun. Örneğiniz bu şekilde yazdınız ve buradaki işarete dokunduğunuz zaman sizin videolarınızı, yazıdaki videoları bu şekilde yapay zekayla bir animasyon haline getirmeye çalışıyor. Buradan video seçeneklerine geldiğiniz zaman, tabii bunu düzenlemeden önce yapmanız gerekiyor. 16'ya 9 olarak üretiyor.
Açıkçası 9.16 ve buradan bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Buraya geldiğiniz zaman işte videonuzun 4 saniye olduğunu gösteriyor. Buraya geldiğiniz zaman da ek ücretler, olumsuzluğu istemleri ve tohumları falan buradan ayarlamasını yapabiliyorsunuz. Şimdi daha önce ben burada bu şekilde bir şey oluşturmuşum. İstanbul Boğazı'nda gezen iki sevgili ellerinde simit var diye simiti yapmamış ama İstanbul Boğazı gibi yerde iki tane sevgili yapmış. Arkada cami var. Şimdi yeni oluşturacak bakalım resmimizde bize neler sunacak. Yani bununla yapabilecekleriniz şunlar. Bunlar kısa kısa açıkçası GIF tarzı videolar oluşturabiliyorsunuz. Ayrıca ek 4 saniye daha ekleme yapıp işte kısa kısa video girişleri tarzı bu şekilde peş peşe peş peşe aynı olumlu şekilde peş peşe ekleyerek de bir küçük bir film haline getirebilme imkanınız da var açıkçası. Şimdi bunu da bu şekilde eğlence amaçlı olarak yapabilirsiniz. Bu esnada videomuzu oluşturmasına çok az kaldı. %75'lik bir kısmı oluşturduğu gibi görüyorum. Evet, videomuz oluşturuldu ve videomuzu şu şekilde büyük olarak açıyorum ve nasıl çıkıyor? Hep birlikte görürüz. Evet, bu şekilde simit dediydik, turist dediydik, Ayasofya dedik. Ayasofya yapmış. Simit gökten iniyor <laughs> açıkçası. Burada da turistlerin olduğunu görebiliyorsunuz. Daha detaylı, daha ince şekilde yazarsanız daha da net ve güzel sonuçlar alabileceğinizi bu uygulamada, Pika uygulamasında inanıyorum. Evet, burada da çok güzel eğlenceli vakitler geçirebilirsiniz. Evet, geçelim üçüncü yapay zeka aracımıza. Tabii bunu bilmeyen yoktur diye düşünüyorum artık. Microsoft tarafından destekleniyor. Hemen geçiyoruz. Burada yapacak olduğunuz şeyler yazı yazıyorsunuz. Yazı yazdığınız zaman Microsoft Bing tarafından tabii ki destekleniyor. Açıkçası yazı yazdığınız zaman da yazı yazarak buradan görsel oluşturabiliyorsunuz. Mesela şöyle göstereyim. Bu ilk başta şurada Hatçuk vardı ya. Hatçuk'un resmini ben orada oluşturmuştum. Bilginiz olsun. Açıkçası siz hatta şuraya bir kredi veriyor. Bu kredi bittiğine kadar hızlı şekilde üretiyor. Ama kredi bittikten sonra üretmiyor mu? Üretiyor fakat daha da yavaş üretiyor açıkçası, öyle söyleyebilirim. Şimdi bunu nasıl yapabiliyorsunuz? Şöyle de göstereyim size ben bunu ilk başta. Buradan böyle daha önceden insanların hayal dünyalarındaki yazdıkları şeyleri buraya bu şekilde eklemeleriyle oluşan resimler bunlar. Ve bu resimlerde bayağı bir güzel resimler karşımıza çıkıyor. Şöyle biraz daha size göstereyim ki fikir edinme amaçlı daha net olabilirsiniz. Buradan aşağı indiğiniz zaman da tüm kafanıza takılan soruları bulabiliyorsunuz. Şimdi biz şu şekilde yapıyoruz. Evet, şu şekilde yazabiliriz biz mesela buraya. Ne yazalım? Elinde iPhone 15 tutan bir sarışın kız diyelim.
Sahip. Bunu yazarken arka planına da ne yazacaksanız onu da ekleyebiliyorsunuz. Mesela şöyle arka planda İstanbul Boğazı olsun diyelim. Olsun. Şimdi bu şekilde yazdığımız zaman oluştura basıyoruz. Tabii buna da çok detaylı bir şekilde yapay zekanın bu algoritmanın anlayabileceği şekilde yazarsanız daha da net sonuçlara ulaşabiliyorsunuz. Ben şimdi böyle size göstermek için kabataslak bir şey yazdım. Bakalım bizim karşımıza nasıl bir sonuç verecek. Şimdi burada oluştururken biraz bekletiyor. Tabii görüyorsunuz Vahşi Batı'da kovboy giysilerine kavga bilmem ne yazmışlar. Güzel bir şey, görsel çıkmış. Şimdi bizim bakalım görselimizi de bize nasıl çıkartacak. Burada alt tarafta oluşturuyor. Evet, görsellerimiz <laughs> çıktı. Bence de güzel sonuçlara gözüküyor açıkçası. Bunu şu şekilde büyütelim. Niye büyümedi? Evet, büyüttük. Şimdi bunu büyüttük. Görmüş olduğunuz üzere elinde iPhone 15 serisine benzer bir şey. Gözleri parlıyor. Heyecanlı bir şekilde arkasında İstanbul Boğazı olsun dedik. Güzel bir görsel. Hatta telefonun içinde bile görüyorsunuz güzel motifler çıkartmış. Şimdi diğerine bakıyoruz. Buradan iPhone 15 <laughs> yazmaya çalışmış ama yazamamış. Arka tarafında Boğaz var. Evet, güzel. Bu şekilde. Sarı dediydik. <laughs> Hafif hafif sarı yapmış. Burada bir kızı gösteriyor. Arkada İstanbul Boğazı'nın olduğunu gösteriyor. Evet, görmüş olduğunuz üzere çok güzel görüntüler çıkartıyor. Daha da detaylı şekilde ince ince ayrıntılı yazarsanız sizin tabii yaratıcılığınıza bağlı, sizin hayal karakterlerinize bağlı bu anlattıklarım. İstediğiniz şekilde yazıp yapay zeka size çok güzel görseller verebilir. Tabii burada benim en çok beğendiğim bu oldu. Bu çok güzeldi. Tabii bunu kullanabiliyoruz. Bunu da nasıl indirebiliyorsunuz? Sağ tarafta indir bölümü var. Bu indir bölümüne dokunduğunuz zaman direktmen telefonunuzun indirilen bölümüne geliyor gençler. Bilginiz olsun. Şimdi başka ne yapabiliriz bununla?
Buradan çıkıyorsunuz. Yeniden tekrardan daha önceden yapmış olduğunuz şeylere geliyorsunuz. Görsellere bakabiliyorsunuz. Ben daha önceden bu şekilde yapmışım yine. Yine güzel güzel şeyler çıkıyor. Mesela dün bir video paylaştım. Bu videoyla ilgili iPhone 6s ile ilgili 2024 yılında kullanılanla ilgili yapay zekanın gücüyle açıkçası kapak fotoğrafını oluşturdum. Kapak fotoğrafında hangi resmi kullandım? Şunu kullandım. Bir saniye, bunu değil. Bunu kullandım. Tabii bu şekilde kare halinde veriyor. Ben bunu yan taraflara doğru böyle genişletebilecek şekilde de telefon üzerinden ayarlamalarını yapıp o şekilde yaptım. Eğer bu resmin genişletilmiş halini merak ediyorsanız çok güzel sonuçlar verdi. Kanalıma girip iPhone 6s 2024 yılında kullanılır mı adlı çalışmama da bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu anda size önerebileceğim 3 tane yapay zeka, eğlenceli yapay zeka uygulamalarının sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve daha çok fazla kitleye ulaşmak için paylaşmayı unutmayın. Kafanıza takılan sorular olursa yorumlar kısmında da sorabilirsiniz. Bu ve bunun gibi videolar için kanalı abone olun gençler açıkçası. Hadi Allah'a emanet olun hepiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.